Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile birlikte sizlerleyim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler efendim çok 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 iyi izliyoruz. Yaklaşık bir beş altı gündür yanınıza değildim. Bu bir uğraşlar sonucu. İşte biraz onlara koştur, bunlara koştur. Biraz da ortalık Ramazan biliyorsunuz. Dilimiz sürçüyor. Odur budur, Ramazan'da pek şey yapmayalım derken olay buralara kadar geldi. altı gündür video çekmediğimizi, atmadığımızı, sadece canlı yayın yaptığımızı fark ettim. Bu sebepten dolayı bu videoda da çok uzun olmayacak aslında. Göreceksiniz ki daha e, güzel ve içerikli videolar diyelim. Biz kendimize çekeceğiz. Kendimizin çekmediği de olacak. E, Süper Okçu versus E, Kraliçenin kapışmasını birazdan izleyeceğiz. Ama belediye binası dokuzda yapılacak işlerimizin olduğunu da sizlere hatırlatmak isterim. Belediye binası dokuzda artık sona doğru yaklaştık. Kraliçe okçumuzu da sona e, altmış yani otuzuncu seviyeye göndererek bunu da çıkarttık aradan. Artık basılacak tek olan şey iksir toplayıcımızı <laughs> basabiliriz. İksir toplayıcımızı yükselttik ve belediye binası kalıyor. Onu da şu anda basmıyorum. Ee, tekrardan basılacak bir şey çıkarsa iksir toplayıcısı odur budur veya kara iksirimi fullemeden tabii ki de hiçbir şekilde geçmiyoruz. Ve yapılacak şuradaki lig madalyalarında belki lig savaşından bize de bir şeyler gelir. Onları bekliyoruz. üç milyon altı yüz otuz dört binde altın var biliyorsunuz. Şimdi gerçek ana konumuza geçmek istiyorum arkadaşlar. Burada da ilk önce bir savaş yapalım. İlk önce ana konuya geçmeden Kraliçe Okçu versus Süper Okçu'da sizce kimin alacağını düşünürsünüz? Acaba hangi seviyeler hangi seviyelere karşı gelecek? Ben de sizlerle birlikte izleyeceğim. Ee, bir yerden aldık videoyu diyelim. Yani sonuç olarak biz de yorumlayacağız bu videoyu. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Haydi beraber görelim diyeceğiz. Ve üç tane şuraya attım. üç şuna attım. Yanlış atmışız. Ee, bir tane şuna, bir tane şuna. Tamamdır işlem ya. Şimdi yukarıdan girecek ama yukarıdakini alamaz büyük ihtimal. otuz seviye barbarımızla ilerleyelim bakalım. Şurada bir tane dondurma atarsak hem X yayını hem de büyücü kulemizi çok güzel bir şekilde ayarlamış olacağız. Barbarın özelliğini açalım. Hızlı bir şekilde ilerlesin. Bu barbar bir barbara gel beraber bir barbar yapalım. Neyse. Fazla konuşmaya gerek yok. Şimdi bu burayı alır. Almasından yana sıkıntı yok zaten. Ee, iki yıldız, bir yıldız neyse alacak işte. Çık şimdi buradan. Çok da gerek yok. Biz önemli konumuza gelelim. Süper Okçu versus Kraliçe Okçu'nun tartışmasına geliyoruz arkadaşlar. Ve başlıyoruz, tamam mı?
Şimdi şöyle bir seviye okçu, süper okçu bir seviyeye karşı bir dakika durduralım. Bir dakika durduralım. Bunun e, sesini kapatalım abicim. Biz yorumlayacağız dedik. Değil mi? Evet. Tekrardan. Şimdi iki süper okçu bir seviye okçuyu alamadı. beş seviye okçu iki tane süper okçuyu alabilecek mi? Yine alamadı. beş seviye. on seviye alabiliyor mu? on seviye alacağını düşünüyorum. on seviye de alamadı abi. on seviye de alamadı. on beş seviyedeyiz şu anda. on beş seviyedeyiz. Hatta ben kendimi şöyle alayım. Kendimi şöyle aldım. on beş seviye okçu alabilecek mi derken yirmi seviye alabilecek mi? yirmi seviyede iki tane süper okçuyu alamıyor. yirmi beş seviyedeler şu anda. iki tane süper okçu kraliçeyi aldı yirmi beş seviyede. otuz seviyedeki üç süper okçuya karşı otuz seviye tabii ki de üç süper okçuyu alamayacak. beş beş arttırıyoruz. Level otuz beşte. Bakalım iki tane, üç tane süper okçu otuz beş seviye kraliçeyi alamıyor. kırk seviye kraliçe acaba üç tane süper okçuyu alabilecek mi? Büyük ihtimal bunu da alamıyor. Aldı aldı, başarılı. dört tane süper okçu bir kraliçeye karşı. Yine alamadı abi. Sıkıntı. kırk beş seviye dört seviye süper okçuya karşı. Bakalım bunu alabilecek mi? Alamadı. elli beşte mi alır? ellide mi alır? Bunları bakın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Veya abone değilseniz abone olup yorum yapabilirsiniz. Bekliyoruz şimdi. elli beş seviye alıyor mu? Süper okçu yine alamadı. altmış seviye dört tane süper okçu alacaktır. altmış seviye. Özelliğini kullansa bence daha çabuk alır da özellik kullanılmıyor bunlarda. Şimdi altmış seviye beş seviye beş tane süper okçuya karşı. Yine alamayacak diye düşünüyorum. üç tanesi yine kaldı. Büyük ihtimal yetmiş beşlerde falan alır diye tahmin ediyorum. yetmiş beşlerde. yetmiş olacak, yetmiş beş olacak. yetmişte mi alıyor? beş tane süper okçu yetmiş seviye kraliçeye karşı. Hadi bakalım. Hadi. Alamadı. Alamadı abi, alamadı. yetmiş beşte alır. yetmiş beşte alır gibi geliyor bana. Zaten seksen beş bunun fullü abi, doksan mı yapacaksınız yani? Ne istiyorsunuz? seksen oldu. seksen beşte alamaz. altı tane şu anda. altı tane süper okçu yetmiş beş seviye kraliçeye karşı. yedi tane süper okçu yetmiş beş seviye kraliçeye karşı hala hızlı bir şekilde ilerliyor ve galip gelen süper okçu oldu. seksen seviye yedi tane süper okçu kral okçuya karşı, süper okçuya karşı. seksen beş seviye kraliçe yedi tane süper okçuya karşı arkadaşlar. Bakalım sonuç ne olacak? seksen beş seviye kraliçe alabilecek mi? seksen beş seviye kraliçe alamadı. Ne yazık ki bu iyi olmadı.
Şimdi şurada şöyle bir şey var. Süper okçuların ee, gücünü herkes biliyor zaten. Zeppelin'e saldırı yaptığımızda nasıl dağıldığını, etrafa nasıl ilerlediğini biliyorsunuz. Bu sebepten dolayı e, daha güzel e, içeriklerinde geleceğini düşünüyorum. Süper okçu, kraliçe okçusuna karşı olduğunu biliyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz, böyle videoların da devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi dedik zaten. Yorum kısmında böyle videolar gelsin istiyorsanız bulunabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.